Ekleristan'ın kurulma hikayesi nasıl gerçekleşti?
Kocaman bir fabrikada işsiz güçsüz <laughs> oturuyorduk. Şirkette buluşup P U B G oynuyorduk.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Gerçekten. Yalnız ve tek başıma ticaret yapmanın biraz o cesareti oradan alıyorum yani. Benimle ortaklık yapılmaz.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Büyük Patronlar programımızın bugünkü konuğu Ekleristan kurucusu Naci Özkaya olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ekleristan'la ilgili size sorularım olacak ama öncesinde sizi daha yakından tanımak istiyoruz. Bahsedebilir misiniz kendinizden?
Adım Naci. <laughs> Bilindi, bilindiği üzere Malatyalıyım. İki çocuk babasıyım.
Ekleristan'ın kurulma hikayesi nasıl gerçekleşti? Bahsedebilir misiniz?
Ekleristan aslında biraz mecburiyetten kuruldu. Hmm. Şöyle, biz okul kantinlerine normalde e, tat, ekler pasta, işte profiterol gibi tatlı grupları üretiyorduk.
Hı hı.
Ve Türkiye genelinde bayağı batı bölgesinde yaygın çalışıyorduk. İşte İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi büyük şehirlerin çoğunda okul kantinlerinde ürünlerimiz satılıyordu.
Evet.
Ama malum biliyorsunuz pandemi sürecinde pat diye okulları kapattılar ve biz işsiz kaldık.
Hı hı. Evet.
En başta olayı çok ciddiye almadık. Yani işte birkaç ay sonra, işte normalden iki ay önce okulları kapattılar ama iki ay sonra yaz tatili, sonrasında okulların açılacağını düşünerek biz programımızı hiç boz, bozmadan işe devam ettik. Hatta bu arada fabrikamızı taşıdık. yedi yüz metrekareden dört bin beş yüz metrekareye geçtik. Ama gel gelelim tarih geldiğinde okullar açılmadı. Yani yaz sürecinde bir pandemi unutuldu.
Evet.
İnsanlar tatile gitti, geldi ama e, havalar soğuyup okullar açılma arefesi geldiğinde pandemi tekrardan patladı. Okullar açılmayınca biz kocaman bir fabrikada işsiz güçsüz <laughs> oturuyorduk.
O süreç nasıl geçti peki?
Ee, yani, yani nasıl, çok komik olacak ama şirkette buluşup P U B G oynuyorduk.
Zor olmuştur atlatmak. <laughs> Ciddi misin?
<laughs> Gerçekten. Gerçekten kocaman bir fabrikayı hayal, hayal edin, yeni bir tesis, yeni yeni yapılmış ama iş yok. Çünkü okullar açılmıyor ve biz sadece okul kantinlerinde üretim yapıyoruz. Aynı zamanda işte hem üretim, kendi ürünlerimizi satıyoruz hem de bir takım bayiliklerimiz var kantinlere yönelik. Yani bütün işimiz kantinlerle. Ama okullar açılmayınca biz işsiz bir şekilde. Ekleristan projesi de yıllardır şirkette konuşulan bir projeydi. Yani bunu yapalım, edelim böyle hep ama okul dönemindeki yoğunluğumuzdan ötürü ve fabrikamızın önceden küçük olmasından kaynaklı artı bir şey üretecek alan yoktu ve zaman yoktu ve biliyorsunuz insanlar böyle yaz aylarında çok çalışmak istemez, çok iş şevki olmaz. Okullar kapandığı süreçte de böyle yazın sıcak hava, tam tatil modu. Biz işte bu proje hep böyle askıda kaldı. Ama burada işte tam zaman gelip okullar açılmadığında Ne, ne yapalım, ne yapalım derken bu bizim yıllardır konuşup gerçekleştiremediğimiz proje raftan masaya indi.
Gerçekleşti. Hı hı.
Yani o dönemde mevcut artık elimizde kalan sermaye ile üç tane kendimize şube açtık.
Hı hı. Peki o sıra çekinceleriniz var mıydı? Yeni bir şeye başlıyorsunuz çünkü.
E tabii ki yani son atımlık barut kullanıyoruz. Yani büyük büyük riski var ve e, bir, bir çekirdek kadro var.
Risk var burada. Evet.
Çekirdek kadromuz şöyle, yine bir on bir on iki kişi, işte muhas- muhasebecisi, gıda mühendisi, birkaç demirbaş personel, müdürler, ben.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu çekirdek, böyle bir çekirdek kadro var ama iş yok. İşte bir kiranız var, elektriğiniz var ve yani işinizi yürütmeniz lazım. Yani durup batmayı bekleyemezsiniz yani. Yani dururken batı, batacaksınız çünkü bir gider var.
Hı hı.
E, bu insanların hayatlarını idame ettirebilmeleri için bir kazanca ihtiyaçları var, bir maaşa ihtiyaçları var. Bu şekilde başladık.
Hı hı.
İlk kendimize ait, fabrikaya ait üç, ilk üç şube açmaya karar verdik. Şubelerin hepsi Bursa merkezde ve bir A V M, Bursa merkezde değişik lokasyonlarda iki cadde şubesi, bir A V M şubesi olarak başladık. Tabii yol haritamız belliydi. Franchising vererek büyüyecektik. İşte mevcut eski işimizden kaynaklı çok e, takipçimiz olduğu için mesela önceki okul dönemindeki gıda toptancılarımız falan onlar da bu işe yöneldi. Tabii ki bizimle beraber onlar da işsizdi.
Hı hı. Tabii.
On, ilk yakın çevremizde şubeler açılmaya başladı. Açılan her şube çok iyi tuttu.
Hı hı.
Yani çok hızlı ilerleyince işte Ahmet şube açtı. Onun tanıdığı Mehmet geldi. Böyle böyle biz ilk fuarımıza kadar bir yılı doldurmadan elli şubeye ulaştık.
Bir yılı doldurmadan elli şubeye ulaştı.
Bir yılı doldurmadan elli şubeye ulaştık.
O en yüksek, böyle gerçekten tuttu ve işler iyi gidiyor dediğiniz an hangi andı?
Yani yeni şubeler, şimdi açılan her lokasyonda bir başarı sağladık.
Hı hı.
Yani başarısız lokasyon sayımız yüzde iki, yüzde üç ancaktır. O da açılan bölgenin tatlı kültürüyle alakalı. Yani mesela başarısız şubeler oldu ama bu bölgelerde pasta tüketimi yoktu.
Hmm.
Daha çok böyle, ben de doğuluyum bu arada, doğulu insanlar pas, evet pasta değil de daha çok şerbetli tatlı severler.
Şerbetli tatlılar mı?
Bu tarz daha çok doğulu insanların yaşadığı bölgelerde çok sunamadık. Çünkü tatlı kültürü bu değildi. E, tabii biz bunların hepsini yolda öğrendik. <laughs> Deneyerek öğrendik. Önceden böyle bir bilgiye sahip değildik. Sonra elli civarında şubeyle franchising fuarına katıldık.
Hı hı.
Franchising fuarına katılmamız da çok öngörülü bir hareket oldu. Fuardan yaklaşık yedi sekiz ay önce aldım yeri ve fuarın tam girişinde kafa noktada, hani bizim o dönemki çapımızın çok üstünde bir girişim yaptık. Fuarın tam girişinde, fuarın en büyük standı ve fuarın en havalı standını kurduk.
Hı hı. Yararını gördünüz mü?
Çok fazla gördük ve fuarda insanlara ürün tattırdık. Yani yüzlerce kilo her gün ekler dağıttık. Yani yiyip tadını beğenen insan, insanlar firmayla ilgilenmeye başladı fuarda.
Hı.
Fuardan sonra çok büyük bir sıçrama yaptık. Yani fuar bittikten beş altı ay sonra yaklaşık iki yüz elli şubeye ulaşmıştık.
Hı.
Tabii bu çok zor bir süreçti. Yani bu şubelerin inşaatları, tabelaları, bir yandan üretimin arttırılması, planlanması, sevk edilmesi çok zor bir süreçti.
Tabii. Korkuttu mu yani bu hızlı büyüme?
Ee, korkutmadı ama e, nefes almaya bile vakit yoktu. Öyle <laughs> anlata, anlatabilirim sana.
Hı. Ama başarının gerekliliği aslında.
Gece, gece, gündüz habire işte şirkette yeni bir pozisyon, pozisyon açıl, açılıyor. Yani bir işte atıyorum bir araba varken birden beşe çıkıyor. E beş araba olunca bunu yönetmek gerekiyor. Şoför varken lojistik müdürü işte önceden şoförle muhatap olup bu dağıtımı yaparken diğer şimdi araba sayısı ona çıktığında bunun başına bir müdür gerek, gerekiyor. İşte onu buluyorsun.
Tabii.
Onu yerine alıştırıyorsun. Bir yandan işte ürünü yeni şubeler patır patır açılıyor. İlk açıldıklarında çok ciddi taleplerle karşılaşıyorsun. Üretimi ona göre ayarlamaya çalışıyorsun. Zor bir süreçti ama başarıyla yönettik. Şimdi şube sayımız dört yüz yirmi beş civarında.
dört yüz yirmi beş.
Yaklaşık elli iki şehirde dört yüz yirmi beş şubeye günlük üretip günlük dağıtıyoruz.
Hı hı. Yurt dışı bayiliğiniz var mı peki?
Yani yurt dışında şu an Almanya ile başlıyoruz. Yani bunun işte yaklaşık bir buçuk yıl kadar Ar Ge'si sürdü. Çünkü başka bir ülkede hizmet vermek özellikle de pasta gibi hassas bir konuda kolay değil. Ama bütün Ar Ge çalışmalarımız başarıyla bitti. on birinci ayın başlarında Almanya Frankfurt'ta Franchising Expo fuarına katılıyoruz.
Hı hı.
Bu fuarla beraber Almanya'da e, franchising vermeye ve Almanya'da şubeleşmeye başlayacağız.
Peki neden tatlı sektörünü seçtiniz? Özel bir sebebi var mıydı?
Bu, bu çok ilginç bir hikaye.
Nedir? Merak ettim.
<laughs> Evet. Şimdi ben işte yine okul kantinlerine üretim yapıyordum. Üretim ve dağıtım yapıyordum. Bayiliklerim vardı. Okul kantinlerine ilk sattığım şey benim çiğ köfte dürümdü. Bu okul kantinlerinde çok talep gördü. Çok hızlı yayıldık. Ee, Ve tahmin ediyorum Bursa'daki bütün, bizim fabrikamız Bursa'da bu arada, Bursa'daki bütün okul kantinleriyle bu anlamda çalışıyorduk.
Hı hı.
Bir iki yıl çalışıp bu alanda bir başarı sağlayınca kantinler bana şey demeye başladı. Kantin işletmecileri. Bu artık oturdu. Güzel satılıyor. Yeni bir şey daha bul. Bunun yanına bize yeni bir şey getir. Yeni bir yenilik. Yani onlara yeni bir şey götürdüm ve bundan para kazandılar. E, ve bu devamlı istediler. Dediler ki bize yeni bir ürün yap. Yani ve satalım. Yani ilişkilerimiz de çok iyi.
Hı hı.
Benim zaten genelde iş yaptığım insanlarla ilişkilerimi iyi tutmaya iyi tutmaya çalışırım. Esnaftırım yani o o konuda.
Hı hı.
Bu fikir bende çok oluştu. Çünkü işte zaten araçlarım kantinlere gidiyor. Zaten bir imalatım var. Zaten bir yönetim kadrom, zaten bir muhasebem var. Neden evet yeni bir şey yapıp satışlarımı ikiye katlamayayım gibi mantıklı.
Hı hı. Doğru.
Gözlerimde dolar işaretleri <laughs> falan böyle belirmeye başladı.
<laughs>
Ama ne yapacağımı gerçekten bilmiyordum. Uzun süre bunu düşündükten sonra yani dedim ki yanlış yönden düşünüyorsun. Öğrenci gibi düşün. Öğrenci olsan okul kantininde ne satılmasını isterdim ve böyle pat kendi öğrenciliğime gidince ben lise yıllarındayken grafik tasarıma merak sarmıştım.
Ne isterdin?
Okuldan çıkıp bir reklam ajansında ücretsiz çalışmaya gidiyordum.
Hı hı.
Yani sadece işte o grafik tasarım programlarını öğrenmek için okuldan çıkıyordum. Okul kıyafetlerimle reklam ajansına gidiyordum. Orada işte abiler, ablalar çalışırken ben işte o zamanki kullanılan Photoshop, CorelDRAW gibi program, programları öğrenmeye çalışıyordum. Bayağı da orada ilerlemiştim. Hatta bir dönem grafiker, ondan sonra grafiker olarak da çalıştım. Okuldan çıkıp reklam ajansına giderken Malatya'da çok böyle iyi bir unlu mamullerden ekler pasta alıyordum. Ama nasıl severek yiyorum anladım.
<laughs>
<laughs> Okul döneminde nasıl severek yiyorum.
Belli o kadar sevmişsiniz ki.
Ee, anlatamam. Hatta şöyle param olmadığı gün krize, o ekler pastanın krizine ne girerdim ve o, o gün param yoksa arkadaşlarımdan borç alıp almaya <laughs> almaya almaya çalışırdım hemen hemen her gün.
Aa, her gün yiyordunuz yani. Aa.
Yani dedim ki yani e, şimdi devam etmiyor yani artık yaş ilerledi.
Şu anda öyle devam ediyor mu peki? Hmm.
Biliyorsunuz metabolizma zayıflıyor. E, göbek, kilo problemleri falan. Şimdi de mesela hani otursam beş altı tane ekler pasta, pasta yerim, çok hala hala çok seviyorum ama tabii daha kontrollü.
Evet. Yenir.
Dedim ki yapacağım ürünü buldum. Yani ben bunu üreteceğim. Ama tabii bunun üretimi hakkında hiç, ben pastaneci değilim, pasta ustası da değilim. Bunun üretimi hakkında hiçbir bilgiye sahip değilim. Ne yapacağım, ne yapacağım? Birkaç kişiden bu konuda yardım almaya çalıştım. Pasta ustasından yardım edenler oldu, etmeyenler oldu. Böyle birkaç aylık araştırma, işte imalathanelerde zaman geçirme sonrasında bir fikir oluştu ve biz o zamanki fabrikamızda küçük bir imalat kurduk. Yani ekler, yani bir fırın, bir mikser, yani Küçük böyle.
Küçük bir yer.
Velhasıl kelam zar zor da olsa üretime başladık. Ama tam düşündüğüm gibi oldu. Sadece on tane okula ekler pasta üretebiliyorduk. Çünkü inanılmaz satıyordu. Yani günde sekiz yüz adet pasta satan okulla karşılaştık.
Günde sekiz yüz.
Evet. Yani okulun nüfusu üç bin ama günde sekiz yüz adet pasta, pasta satıyor. Bütün kazandığımız parayı tabii ki işte işe yatırdık. Makine parkımızı genişlettik. Bir dönem e, işte yine tatlı konusunda birkaç çeşit daha yaptık. İşte yüz gramlık kup profiterol gibi falan. Yaklaşık günlük altı yedi tonluk bir üretime ulaştık.
Hı hı.
Yani pandemi olmadan önceki son dönemde işte kendi üretimlerimiz, işte dürümler, işte tatlılar falan on tona ulaşmıştı. Bunun dışında da kantinlere yönelik bayiliklerimiz bayiliklerimiz vardı. Şirket çok iyi bir noktaya gelmişti ama tam bu noktada pandemiye yakalandık ve okullar kapandı. Hatta biz o dönem piyasadan alacaklarımızın hiçbirini toplayamadık.
Hı hı.
Hiçbir kimseden taksitat yapmadık ve yaklaşık bir buçuk iki yıl bu alacakların hiçbirine telefon bile açmadık.
Nasıl geçindiniz peki o bir buçuk iki yıl?
Yani kendi birikimlerimizle. Yani de bir, tabii ki öncesinde, öncesinde bir kazancımız, bir birikimimiz vardı.
Ha, anca o şekilde. Hı hı.
Ama tabii ben bu birikimin hepsini de yeni fabrikaya harcadım bu arada.
Hı hı.
Yani dedim ya, pandemiyi çok ciddiye almadım.
Ama risk almak gerekiyor bir yerde sanırım.
Yani evet, ama buradaki bunu yapabilmemin tek şeyi de bir ortağım olmamasıydı.
Hı.
Yani o dönemde bir ortağım olsaydı, yani pandemide o durumdayken mesela ben fabrikamı taşıyamazdım. Bana söyleyeceği cümleler şunlar olacaktı yani: dur bakalım, bekleyelim, önümüzü görelim gibi şeylerle mesela eski fabrikada küçük bir yerde <laughs> bekleyip bata, bekleyip batabilirdik.
Kalmış olabilir.
Yani Ekleristan, bugünkü Ekleristan hikayesi olmayabilir, olmayabilirdi yani. Yani hadi diyelim fabrikayı taşıdık. Pandeminin ortasındayken yeni bir işe giremezdik mutlaka. Yani yalnız ve tek başıma ticaret yapmanın biraz o cesareti oradan alıyorum yani.
Yalnız ve tek başına ticaret yapmak daha mı?
Yani bir ortağım yok. Bir ortağım olsa onunla mesela risk, riske girmeyecekti belki.
Evet. Şu an var mı bir ortağınız?
Yok.
Yine tek başınasınız.
Yok. Orta, ortaklık işlere çok karşıyım.
Böyle
Yani o şöyle, benimle ortaklık yapılmaz.
ha,
<laughs> Yani dedim ya, yani hiç alınmayacak noktalarda alınmayacak kararlar, alınmayacak riskler aldım yani.
neden? Ha, herkes sizinle aynı şekilde risk almaz.
Evet. Herkes benim gibi gibi risk almaz. Yani o zaman bir ortağım olsaydı bunları başaramazdım yani.
Yani tek patron olmak daha mı iyi? Kararları tek başına almak.
Yani e, Kara, ciddi kararlar almak gerekiyorsa öyle. Yani kazanmak için risk almak gerekiyorsa öyle.
Hmm. Risk almak için evet.
Hı.
Yani iki farklı görüşü tabii ki risk alma konusunda.
Evet. Mesela ben şöyle söyleyeyim. Yani ben hala Bursa'da kirada oturuyorum. Bir evim yok.
Aa, neden?
Yani bir çünkü bütün kazancımı işe yatırıyorum. Kazandığım bütün parayı mesela insanlara bakıyorum. Yani bir işletmesi var. Büyüyebilir ama işini büyütmek yerine ev alıyor. Yani ev kredisi ödüyor ve yıl on yıl boyunca ödüyor.
Peki sizin
İşine yatırıp e, yeni bir makine alıp mevcut parkını genişletip işini büyütebilir, dünyaya açılabilir ama ilk hedefi ev almak.
peki sizin işteki en yüksek seviyeniz nedir? Şu an dört yüz elli mi demiştiniz?
Şu an dört yüz yirmi beş civarında Ekleristan, yirmiden fazla dondurman yaşıyor.
dört yüz yirmi beş civarında bir...
Yani bir, bir, bir Ekleristan gibi bir, bir markamız daha var.
Yani ne kadar daha yükseltmek istiyorsunuz şubeleri?
Yani ş-, Ekleristan doğuda yoktu ve şimdi e, yeni sistemde doğuda da açılmaya, açılmaya başladı. Bir kere Türkiye'de bütün şehirlerde olmak istiyorum. Onun dışında da ihracat yapıp biraz en az dünyanın bir dört beş ülkesinde olmak istiyorum. Bu benim çocukluk hayalim. Yani e, evet.
Hmm, dünyaya açılmak.
Yani şimdi ben iş insanıyım diyorsan eğer, yani bu, bu kendine bu sıfatı takabilmek için dışarı bir şey satman lazım. Nasıl biz işte yurt dışından B M W alıyoruz, işte iPhone alıyoruz. Bizim de üretip dünyaya satmamız lazım. Yani ben Türkiye içerisinde do-, de dolaşan mesela pasta satıp işte Ahmet'e Mehmet'e sattığımda kendimi başarılı adletmiyorum. Ama ben pastayı geliştirip dünyaya satabilirsem, ülkeye döviz getirebilirsem o zaman ülkeye yararlı bir iş yaptım derim.
Peki başarılı olmadaki kıstasınız ne sizin için?
Hı. Yani çok geniş bir kavram. Yani
Yani mesela diyorsunuz ki bir fırından sadece bir tane mikserimiz vardı.
hı.
Küçücük bir yerden dört yüz yirmi beş şubeli bir işiniz oluyor.
Hı.
Yani burada sizin için başarı neredeydi ya da buradaki başarıyı siz nasıl sağladınız?
Evet. Dediğim gibi işe yatırım yapmak ve yeni, yeni sürekli işe, sürekli işe, hala sürekli işe yatırım yapıyoruz.
Sürekli işe yatırım yaptınız.
Bunun dışında hiçbir şey, yani kendi işim dışında hiçbir şey, hiçbir şeye yatırım, yatırım yapmıyorum. Yani şöyle, yastık altında çeyrek altınım yok. Yani bir banka hesabında yüz dolarım yok. Yani <laughs> tek yatırımım işim ama işimden güzel kazanıyorum.
Tek yatırımınız işiniz.
Hani <laughs> param yok değil ama işimden güzel, işimden güzel kazanıyorum. Yani işte e, buradan kazanıp işte borsaya, işte Bitcoin'e, Parayı parayı işim haricinde hiçbir yere kaçır, kaçırmıyorum.
Yatırım yapmıyor.
Yani şu an Ekleristan'da dört yüzün üzerinde çalışan var. Yani ciddi bir ciddi ciddi bir istihdam yaratıyor yani.
Peki şunu da sormak istiyorum size. Şimdi Ekleristan baktığımız zaman lokmacılarla da çok benzetiliyor. Size de böyle yorumlar gelmiştir elbette.
Hı hı. Çok geldi.
Ee, peki sizin yani o döneme baktığımız zaman lokmacılar o kadar revaçtaydı ki herkes gidip almak istiyordu, tatmak istiyordu.
Hı hı.
Bir anda çok parladı ve sonrasında bir anda da ortada yok.
Evet, ben de gittim.
Çok görmüyoruz. Siz de gitmişsiniz mesela.
Ben de gittim lokmacıya ama ikinci defa gitmedim.
İkinci defa gitmediniz.
Evet, o.
Ekleristan'da da sizce böyle bir durum olur mu yoksa ilerleyerek yine devam eder mi? Yani nasıl karşılaştırıyorsunuz?
Yani şimdi bakın, e, biz Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz. Ekler dünyaca kabul görmüş bir tatlı. <clears throat> Yani lokma gibi bir ara popülarite kazanmış, insanların denediği dönemde bir kalabalık oluşturmuş bir şey değil. Yani bugün ekler pasta dünyanın birçok yerinde yapılıyor. Değişik varyasyonlarda yapılıyor. Üzeri süsleniyor. İşte değişik kremalarla yapılıyor. Yani dünyaca kabul görmüş bir tatlı ve Türkiye en yaygın da, yani ben dünyada çok örneğine, örneğine baktım. En yaygın da Türkiye'de. Mesela Türkiye'deki bütün pastanelerde ekler ana kalemdir.
Hı hı.
Yani hangi pastaneye gider, giderseniz gidin tezgahında ekler görürsünüz. Neden? Çünkü insanlar seviyor. İnsanlar seviyor. Sonuçta bir noktada sütlü bir tatlı, hafif bir tatlı. Eklerin böyle bir sonu olacağını düşünmüyorum.
Lokma ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani lokma, yani nasıl anlatsam size, ben de denedim. İşte atıyorum beş, hani onlar beşli, yedili, sekizli öyle şey ambalajlar var diye. Kendime beşli bir ambalaj aldım. Üçüncüsünü yiyemedim. Çok Türk damak tadına çok şekerli, çok bay, çok çikolatalı. Yani hafif değil yani çok fazla gel- geldi.
Fazla mı geliyordu?
Yani o herhalde onu yedikten sonra iki üç gün tatlı yemem yani.
Hı. Peki. Bunu da sormak istiyordum, merak ediyordum.
Evet.
Şu soruda sorayım size. Yeni girişimde bulunmak isteyen, yemek, tatlı sektöründe de girişimler yapmak isteyen kişilere ne gibi öneriniz olur?
Hı hı.
Mesela siz risk almayı seven birisiniz. Ama risk her zaman güzel bir sonuç doğuracak diye bir kaide de yok.
Evet. Kesinlikle. Ke- kesinlikle. Ee, öncesinde yani bakın yani Ekleristan hızlı büyüdü ama Ekleristan'ın bir temeli var. Yani biz on yıldır ekler pasta üretiyoruz. Ekleristan iki buçuk üç yılda bu kadar şube sayısında ama bizim bir üretim geçmişimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Tutacak proje aşağı yukarı bellidir. Yani bunun öncesinde mesela demoları yapılmıştır. Hani insanların fikirleri çok önemli, çok önemli ama yani her bir şeye körü körüne bağlanmamak gerekiyor. Yani insanların mesela hedef bir kere hedef kitleyi belirlemek gerekiyor.
Hı hı.
Yani sana kim müşteri olur? E bunlardan fikir almak gerekiyor. Bunlara ürün denettirmek gerekiyor.
Yani böyle dipsiz bir kuyuya ku, ku, kuyuya girmek değil iş.
Analizleri iyi yapmak.
Yani ben Ekleristan'a başlarken ben insanların ne kadar ekler sevdiğini bilerek başladım. Şimdi bizde yirmi yedi çeşit ekler var. Ama bunların hepsi aslında tutulan şeyler. Mesela muzlu ekler. E, muzlu pasta sevmez mi insanlar? Muzlu çikolatalı bir pasta sevmez misin? Seversin. Veya işte bizde fındıklı ekler var. E, fındıklı gofretler tutulmaz mı piyasada? Tutulur. Sever. Bunu insanlar yiyor. İşte mesela Kara Orman diye bir pasta, bir pasta var. Çok e, kült bir pastane çeşididir. Vişneli ve çikolatalıdır. E bizde de mesela vişneli çikolatalı ekler var. Ama bunlar işte minimal, küçük. Yani Kara Orman bir pasta almak istesen işte kocaman beş altı kişilik bir pasta dört yüz beş yüz lira vermen lazım. Ama bunu Ekleristan'dan adet fiyatı on beş liraya alabilirsin. Aynı, aynı tadı alabilirsin. Yani pasta alışverişini kişiselleştirebilirsin. Mesela evde üç kişisiniz. Sen muzlu pasta seviyorsun. Diğeri çikolatalı seviyor. Diğeri kuru yemişli seviyor.
Çeşit fark fazla.
Adam başı ikişer tane alıp küçük bir pa- parayı bu ihtiyacı giderebilirsin.
Güzel bir tercih de sunuyor insanlara, farklı tercihler.
Yani her damak tadına uygun uygun ürünümüz var bu arada.
Evet. Uygun.
Tamam.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hı.
Güzel bir hikayeniz yani. Ben keyif aldım.
Ha, teşekkür ederim.
Küçük bir yerden şu an dört yüz yirmi beş şubeli bir yere geçişinizin hikayesi.
Hı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben de davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada benim ilk tecrübemdi.
Tecrübenizde, evet.
Evet.
Onun da ayrı bir anısı olur sizde artık.
İnşallah.
Peki, teşekkürler tekrar.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.